Şimdi şöyle e, çamaşırlarımı toplamaya geldim. Gördüğünüz gibi hem beyazlarım var hem renklilerim var. Bayağı bir çamaşır oldu. Şimdi onları toplayıp katlayalım. Şu şekilde e, topladım. Yatağın üstüne attım. Şimdi bunları böyle tek tek katlamakta sıra.
Şükür uzun uğraşlar sonucu çamaşırlarımı katladım. Şimdi e, yerleştireceğim ve salonuma geçeceğiz. Şimdi e, salonuma geldim ama güneş açısı, e, güneş açısı çok ters olduğu için karanlık gözüküyor birazcık ama artık böyle olmak zorunda. Bakın şöyle kafesinin içi, ya daha dün temizledim. Bir günde batırıyor. Yavru e, olduğu için, yani herhalde yavru e, olduğu için çok fazla kirletiyor e, sağı solu. Yemini falan böyle e, gagasıyla didikliyor. Yani böyle sağa sola fırlatıyor.
O yüzden de çok fazla e, batıyor yani kafesi, etraf. Yani sürekli peşini toplamakla geçiyor günüm. Öyle salatalığı çok seviyor. Salatalığı falan, yani salatalık, marul ikisini çok e, seviyor. Marul yok, e, nane falan verdim, maydanoz verdim, ıspanak falan verdim ama yemiyor yani. O pek sevmedi. Yani pek sevmedi. Ee, en çok sevdiği şey salatalık, sonra marul. Öyle zaten didiklemiş de yani çok fena. Şöyle şu taraftan göstereyim. Didiklemiş çok fena. Öyle. E, suyunu zaten her gün temizliyorum. Yani suyunu her gün tazeliyorum. Yeni yeni su dolduruyorum. Suyu zaten çok fazla içmiyor. Herhalde salatalık sulu e, olduğu için salatalığın suyu yetiyor sanırsam. İlk e, doldurduğumda birazcık suyundan içiyor. Geri kalan zamanlarda çok sık görmüyorum yani sudan, hani su, e, suyundan içtiğini. Balkona e, çıkarttım şimdi. Öncelikle şu tülünü çıkartalım. Daha tülünü dün yıkadım. Daha sonra şu e, çubuklarını dün böyle Arap sabunuyla çitiledim. Diş, e, diş fırçasıyla. Şu içindeki pisliğini şuraya bir atalım. Zaten gördüğünüz gibi temiz yani. Tülünü daha dün yıkadığım için tülü temiz. Yemliğini falan hani e, dün daha e, tazeledim. Yani yemliğini falan hiç ellemeyeceğim. Hadi şöyle birazcık karıştırayım. Şöyle şu taraftan çıkartıyorum. Korkuyor tabii bu sırada çıkartırken ama şöyle sen burada bekle bakalım. Ben şimdi bir bunları yıkayıp geleyim. Yıkadım geldim şöyle. Şöyle bir bezle siliyorum.
O kadar hani kirletiyor ki sormayın yani. Ben şimdi bunun içine havlu kağıt koyacağım ki e, kirlendikçe havlu kağıdı kirlensin ki onu atayım. Yani şu şu şekilde havlu kağıdını serdim. Yani böyle daha kolay olacağını düşünüyorum. Ay canım benim. Temizlerken böyle. Suyunu daha zaten sabahleyin kalktığımda temiz, e, temizlemiştim. Salatalığını, <clears throat> salatalığını da yine sabahleyin kalktığımda e, koymuştum. Şöyle çevirelim. Bakın şöyle şu kısmını zaten delmiş. Gel. O taraftan inşallah kopmaz. Hadi bakalım. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Evet. Bu kadar. Şimdi tülünü, e, tülünü giydirelim. Ama şurada giydirmeyeceğim onu. Biraz daha temiz yerde giydirelim. Burası çünkü battı. Burayı yıkayacağım ben. Şu tüllerinin kenarından çıkan e, ipleri koparmaya çalışıyor. E, ağzına falan e, ağzına falan aldığı için kuşum yerini aldı. Tertemiz oldu.
Bu şekilde. Ben artık temizliğime devam. Şu masamı sileceğim. Bu da yani maşallah bayağı bir sürdü yani. Çok güzel oldu. Aloe vera. Yani şu kısmını e, kopartıp böyle bir krem kutusu var bende boş. O krem kutusuna böyle hani sıksam mı içindeki, çünkü çok dolu. Bir de yani çok fazla böyle büyüdü. Belki e, bir videoda da bunu böyle e, krem kutusundan nasıl e, sıktım, yani nasıl boşalttığımı e, gösteririm. Çünkü yani şuralardan falan çıkıyor. Hani e, çıktıkça bu daha daha da çoğalacak. Hani bari yani bunun içindekileri sıksam yani e, krem olarak hani e, krem krem olarak kullanabilirim. Çok da güzel yapıyor yani cildi. Bakalım.
Evet arkadaşlar, temizliğim bitti. Evi toparlamam daha doğrusu, hani çok öyle dip köşe bir temizlik olmadı. Hani sadece e, toz aldım genelde. Bir de bir süpürge tuttum. O kadar. Hani zaten gündelik toz alıyorum. Çünkü e, çok sık e, tozlanıyor. Hele ki şu pencerenin oradaki e, masa. Yani sürekli tozlanıyor. Çünkü tam pencerenin kenarında. Ya pencerede artık yaz geldiği için sürekli açık, kapanmıyor. O yüzden çok fazla tozlanıyor. Bir de kuş var. Hani kuşun e, yemi artık ya tüyü sürekli etrafa da saçıldığı için sürekli bir temizlik içindeyim. Öyle yine bir gündelik bir temizlik oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğenip kanalıma da abone e, olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.